Yine yok.
Şeyde var, kampta var abi. Kamptan alırız.
Resurgence. Gas is approaching your position.
Grotto. Niye bu grotto delik ya?
Get to the safe zone.
3 grup.
Survive to redeploy fallen teammates and earn points to return them faster.
Gene geldiler ha.
Supply box located. Move to secure.
Beyler adam var gene. Abi gene ölmedi. Gene ilk ben vurdum, gene adam öldürdü ya.
Beni de öldürüyor, beni de öldürüyor.
Oho.
Aa.
Abi bu kadar olamaz ama ya gerçekten.
Ölmüyor, ölmüyor.
Ölmüyor ya.
İkisini de öldür Eren.
İlk ben vurdum, özellikle bilinçli gittim yani öldürmek için.
Tamam Eren aldı.
Haksızlık abi, gerçekten haksızlık ya.
You've got another chance to make a difference. Next objective updated.
Abi adam var.
Tamam. Loda.
All supply boxes found. You cracked it.
Geldiniz mi yukarı?
Biri gel. Adam var burada.
Abi ben aşağıdayım ya. Nerede adam? Yukarıda mı?
Burada burada. Orospu çocuğu.
Allied radar jammer online.
Oha.
Biri geldi ilkten. Ha, Cumhur abi.
Ben.
Cumhur abi, Cumhur abi, Cumhur abi.
Var mı adam başka
Abi
İlk bende,
orada?
korkutma.
siz içeri bakın.
Ya siktir ya. Abi sen nereden görüyorsun? Ama bak çok net geliyor. Bilerek geliyor. Bilinçli geliyor yani. Bak arkasını dönüp geliyor ya.
Oğlum bu ne la?
Olmaz abi böyle saçma şey ya.
İçeri bakın, içeri. Merdivene bakın.
Adam bilerek geliyor. Gerçekten benim imkansız. Sen nereden görebilirsin ki orada yani?
Biz ölüyüz.
Radarı atılmış o kadar şey atılmış.
Adam aşağıda.
Eren merdiven sende abi.
Merdivendeyim abi.
Resurging. Go get your revenge.
Aşağıda en az iki kişi gördüm.
Adam burada. İpten geliyor Eren, ipten geliyor, ipten geliyor, ipten geliyor, ipten geliyor.
Yok abi, adam gördüğü anda indiriyor zaten.
Oh öldü.
İpten gelen öldü.
Tamam.
Gel abi kapat kapıyı.
Gördüğü anda gebertiyor ya. Öldürüyor.
Got a second chance.
Oğlum ben niye down oldum ya?
Make it count.
Ne? Nasıl down oldum ki ben? Bu atılan şeyden nasıl down oldum?
Gas is inbound.
Kim attı bunu?
Ne?
Yeah.
Precision attı herifler.
E tamam da benim düştüğüm yerle Precision düştüğü yer alakasız bir yer yani.
Merdiven sizde değil mi?
Evet.
Enemy dropping into the AO.
Drop geliyor yani.
Burada, burada, burada.
6 metre 2 kişi.
Abi her türlü alıyor ya. Birebir de asla alamıyor. Çok hızlısın yani. Senden hiç eşit değil yani.
Aa ya.
Buradalar aşağıda.
Evet, bunları temizlememiz lazım.
Sıçtım ağzına.
You aren't done yet.
Evet. Ana avradını böyle yaparlar.
Drop.
Sıkın abi onu.
Hostile dropping into the area.
Yani şimdi
Drop gelmiş olabilir.
Load up.
geliyor.
Porca madonna.
Çoktan.
Beni kim aldı? Abi buradayım, nasıl ölüyorum?
Sürün bana, sürün bana Cihan, durma. Sürün bana Cihan. Sürün, sürün, sürün.
Abi nasıl down oluyorum ben burada ama ya?
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
Nereden vuruyor ki bana yani? Abi de cluster yedik. Ben anlamıyorum gerçekten, şuradan nasıl down olabilirim? Kimse yok ki burada zaten yani. Hepsi kötü. Aldım bütün şey malzemelerini.
Şu an kimse yok gibi.
Oo.
Aldım. Bütün şeylerini aldım adamın.
Lütfen geliyorum.
Bütün loadout malzemelerini aldım.
Şu an kimse 47 metre. 47 metre karşımda.
Abi beni kim Abi bir şey söyleyeceğim ya.
Hostile dropping into the area.
Bu kadar net nasıl?
Sky.
Nereden?
Biri geldi.
Geldi.
Biri geldi.
Aa geldi. Aşağı atladı.
Hakan dikkat et, uzaktan sıkıyorlar bize.
Abi bir şey
20
Gördüm abi.
söyleyeyim mi?
metre.
Sağdan ve soldan alakasız iki tane takım da buraya sıkıyor.
Biri şurada, biri şurada.
Ben böyle bir şey gerçekten görmedim. Ya inanılmaz ya. Ve bu adamlar bize saldırırken bu adamlara sıkan yok.
İkisi de şurada. Şu yönde.
Şu an 24 metre solda bir adam var.
Evet.
Yani
Enemy UAV active.
Southwest'te.
şuralarda bir yerde.
Southwest, hayır, Southwest'te. 7 metre.
4 metre altımızda bir adam var. 4 metre. Altımızda adam geldi buraya.
Evet, geliyor. Gitti galiba.
Kayboldu.
Alo altımızda 6.9 metre gözüküyor. Benim elimde heartbeat var.
Benim heartbeat'im temiz gözüküyor.
8.3 metre. Var.
Evet, 8.9 metre.
Submachine gun if you need.
Ama altımızda abi bekliyor bizim şey yapmamızı ya.
No, no, aspetta, non venire, non venire.
Geberttim.
Çok güzel gebertin yani, evet.
Şuranın arkasında adam.
There, I've got movement.
Nereye atladın?
Bak zorunda. Beni vurdu.
Orada bir yerdeydi Cumhur abi, dikkat et.
Beyler munition buldum. Enemy drop.
Burada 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 adam burada.
Adam var, adam var.
Morda morda.
Abi inanamıyorum.
Morda morda geliyor.
Babacım nereden gördün ki beni ya?
Geliyor. Burada.
Allah aşkına nereden gördün beni?
Burada. Harikasın.
Abi adam bilerek geliyor ya. Adam görerek geliyor. Görerek geliyor abi.
Beni alıyor. Aldı Cumhur abi, geliyor. İki kişiler.
Adam görerek bilerek geliyor yani.
İki kişiler geliyorlar.
Eğer sen o haritada görmüyorsan ben de hiçbir şey bilmiyorum.
İkisi de geliyor abi arkandan.
Evet.
Kaç abi.
İskelenin altındayım. Senin beni görmen imkansız.
Çok hızlılar bir de beyler. Çok hızlılar. Gerçekten hiçbir şey yapılamıyor.
Adam yukarıda bekliyor.
Evet.
You've got a second chance.
Lan paracıklarım da gitti ya.
Make it count.
Ya baba siktir
Al abi.
Target identified.
ol git ya hocam ya.
Have a little fun, yeah?
Oo.
One of your allies is...
Ulan nereye gitsem adam var.
Resurgence is about to end. Keep your head on a swivel. Keep your senses sharp. An enemy team is tracking your location.
Vallahi redeploy oldum da nereye oldum anasını satayım ya. Allah'ım ya.
Enemy UAV active.
<laughs> Adama bir şey mi?
Vallahi billahi.
Oho oğlum, her yerde var la.
Aha.
Ben de diyeceğim oho.
Abi öyle ama yani. Bu ne abi?
Öyle ya.
Vay amına koyayım, daha yeni.
Adam ben bu
Bu nasıl bir şey
Cumhur abi adam.
eli
Right, we're in the safe zone.
ya?
haritadan görenler var abi.
It's about to get noisy.
Net var yani.
Hostile dropping into the air. You got another chance to make a difference. Reinforcements are on the way.
Abi Bounty'ye bak haritada yani öyle bir bounty ki anasını her yerde olabilir anasını satayım.
Moving.
Yani ne bu ama o bounty'den.
Bir de harita çizmiş ki. Mezarlığa geldik yani. Çok iyi anlatıyor bize.
Biri var burada.
Birini aldım Eren.
New safe zone. Gas is closing in.
Biri daha olabilir.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Yukarı yanına geleyim mi?
Gel Eren gel de burada adam var abi. Dikkat et.
Enemy drop ya.
Yanına geliyorum ya.
Time's up. Objective failed.
Dikkat et, adam olabilir.
Allied precision airstrike incoming.
Biz mezar yerin dibindeyiz.
Be aware.
Mezarın dibindeyiz.
Ha.
Ölmeden mezara koyduk.
Ben attım, ben attım da yukarı çıkamıyor muyum ben ya?
Eren
Cihan.
Abi vurdum. Lan seni ben vurdum. Orospu'nun evladı.
yapma ya. Mavi bir şey sıkıyor ya.
Ey git ya. Vallahi oğlum böyle bir şey yok.
Orası.
Allah
Abi bana da bir miktar var da belki ben de kaldırırım onu.
Hakan aynı adam vuruyor ya. Anasını siksin adamın üstüne bir de girip seni vuruyor ya.
Aynı adam Eren, aynı. Aynen öyle. Ben de sıktım ha üstüne adamı, biliyor musun?
Tamam.
Kalkanı falan paramparça oldu yani. Yırtıldı yani.
Biri geldi.
Önünüze geldi. Dikkatli olun.
Adam kaldırdı köpek.
Siz doğabiliyor musunuz? Yok.
Yok. Jelibon yapın burada.
Aynen jelibon yapalım güzel.
Ben bir deneyeceğim abi şansımı. Ver istersen full parayı ver, ben bir deneyeyim ikisini.
Deneme deneme boş ver.
Ölürsün ha.
Sendeki yeter. Dene bir sendekiyle sen.
İşte bir kişi de kaldırırım ya bununla diyorum o yaştan sonra.
Hayır yetmez. Bir tık daha at.
Adam geliyor.
Geldi.
Abi.
Sakin. Şarjör. Tamam.
Claymore var.
Got a claymore set.
Güzel güzel. Gençler küçülme sizde.
Amcık.
Sizde küçülme.
Bak sen.
Hiçbir şey yapmayın.
Gitseydin öleceksin ya.
Ya şundan mayından dolayı ölürsem var ya gerçekten.
Öleceksin zaten.
Ölmezsin ölmezsin.
Mayından dolayı öleceksin. Bize göre.
Ne yapayım abi, mayını kaldırayım mı buradan?
Yok kaldırma ama yani sen istediğin yere koy.
Kaldırma kaldırma.
İstersen mayını şeyin dışına koy, yine sana gelir. Etkisi gelir o.
O mayını al şimdi.
Bu oyun bu mayın öyle bir mayın.
Mayını şuraya bir yere koy.
Got a claymore set.
Güzel.
Ya daha böyle yapıyorum.
Soldan gitme şansımız olacak.
Biz bizimkileri bir deneseydim daha.
Evet, deneme deneme deneme.
Abi yani
Deneme. O bitirme. Denk gelirsen kaldırırsın.
Gerek yok. Aynen öyle zorlama.
Bomba.
Gebertirim seni.
Bekleyin. Oo, sol da çok açık ha.
Tamam, mayın yok. Şuralarda herifler var.
Aynen. Sol abi.
Demektir ki buraya gelecek.
Sol tarafını gördün değil mi abi?
Hı.
Açık yani. Dışarısı zaten. Yani soldan gelebilir.
Buradalar.
Bekleyin. Bekleyin.
Tam üstünde.
daha fazla gitme, daha fazla gitme.
Gitme gitme abi, gitme. Görmesin sen. Ha, size küçüldü.
Bize küçük.
Arkamıza küçüldü bak.
Bırak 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 bırak. Öldürsün artık. Bırak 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 bırak.
Sıkma. Gel geri gel Ziyan Bey, geri gel.
Gerinize küçüldü abi. Geri gidin. Ama var ya.
Öksürmeyeyim diye şey yapıyorum.
6 kişi var ha. Git git abi git. Cumhur abiyle git. Git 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 bırak. Bekleyin, bekleyin orada, bekleyin orada. Abi sağlı sollu tutun.
Burayı bence ikiniz bir kanalı tutun.
Sen de solu tut.
Bir sağlı solu tutun abi.
Sen de solu tut abi.
Ben sağa bakıyorum, sen sola bak.
Aynen öyle. Bekleyin.
Adam var tünelden gelen, dikkat
Geliyor.
Vur vur.
et.
Harika. Sakin. Sakin. Hiçbir şey.
Sakin.
Beyler 2.
Bir tane bir kişi daha var solda.
2 2. Öksürüyor. 2 2.
Solda.
Sepete gitti. Cumhur abi izle. Cumhur abi izle. Beraber gidin.
Geç kalma.
Sağından çıkacak.
Sağımdan çıkacak.
İçeri gir, bekle bence. Şunu kutunun içine gir. Kutunun içine gir soldaki. Aynen abi. Nişan al. Burada gazlı, gazlı değilsin. Yukarıya da bak. Belki yukarıda olabilir.
Dikkat et, kendine gösterme.
Süpersin. İkinizi de çek. İkinizi de çek. Adam geliyor. Eren biz gidelim abi.
Gas is moving.
Bir kişi kaldı.
Biz nereye gidiyoruz?
Beyler bir kişi kaldı rakipte.
Sepet nerede?
Biz kalktık, biz
Ben
Evet
kalktık, boş ver.
kaldırdım.
sepeti.
Biz kalktık, boş ver.
Aşağıda abi, aşağıda. Siktir et.
Asiktir.
Boş ver, boş ver. Sepeti boş ver. 3'e 1'siniz. 3'e 1'siniz.
Evet, 3'e 1, 3'e 1. Adamı göremiyorum.
Adam aşağıda aldı beni zaten. Sepette aldı adam beni.
Adamı göremiyorum.
Geberiyor.
Ölecek bence.
Bence de ölecek.
Ölüyor ölüyor.
Şu şeyin üstüne çıkabilirsin.
Ölecek, bence de ölecek.
Gas is inbound.
O olay bitiyor. Küçülüp bitiyor.
Marking new safe zone. Battle's coming to an end, soldier.
En kötü işaretleyin abi ölür.
Çok hızlı la.
Öksürüyor. Öldü öldü öldü. Bitti.
All enemy team.
Öldürdüm. İpten çıkıyordu.
Bravo beyler. Çok iyi oynadınız. Bravo abi. Bravo beyler. Süpersiniz.
<clears throat>
Gene jelibon bulduk tünelde.
Süper. Güzel oyun. Tebrikler.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Ben sepeti yine yukarıda zannediyorum. Aşağıdaymış ya meğerse.
Aşağıda aşağıda. Abim öyle kaldırdı abi zaten sizi. Direkt tam karşısındaydı.
Aynen, zaten sayısı olarak azalınca kaldırmak daha mantıklı geldi.
Tabii tabii, aynen öyle. Kendini feda edecek.
Bir de iki kişi kaldırabilme şeyi o yüzden dedim ya önemli.
Süper.
Önemli.
Cici mi diyorlardı? Bir şey diyorlardı işte onlar.
Tamam GG tamam.